Gel gel hadi gel gel gel. Hadi gel oğlum.
Bence şey yapalım. Hocam şöyle aldık. Değil mi?
Hocam böyle gelin siz, böyle dua yaptırın isterseniz, şöyle yaptırın.
Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel Alemin, kurbanlarımızı kabul. Ya Rabbel Alemin, onların başlarında musibet varsa bertaraf eyle ya Rabbi.
Görüşürüz.
Geleceğim İstanbul'a.
Çağrı. Çağrı. Gire, girebilirsem geleceğim.
Abi görüşürüz.
Abla.
Ya şimdi rakibin Kocaeli olmasının çok fazla önemi yok. Yani Hekimoğlu da olabilirdi. Sadece Kocaeli olmasının önemi birbirine <laughs> rakip iki şehrin e, maçın olması. E, tabii ki final maçları her zaman zordur. Yani stresi yüksek maçlardır. E, finalde yapılacak hatalar sezonu götürür. E, ligde yapılacak hatalar maç kaybettirir ama finaldeki hatalar sezonu götürür. Onun farkındayız. Oyuncularımız onun bilincinde. E, bu şehir daha önce çok final oynadı son yıllarda ama kazanamadı. Bizim için final oynamak önemli değil, kazanmak önemli. Kazanmaya gidiyoruz o yüzden. Buraya kupa getirmek istiyoruz. Bunun da bilincinde oyuncularımız. E, iyi bir rakibe karşı oynayacağız. Bunun da farkındayız. Ama önemli değil. Biz iyi bir takımız. Bizim de iyi oyuncularımız var. İnşallah buraya kupayla döneriz. Berkay'ın dışında Berkay'ın dışında bir eksiğimiz yok. Berkay zaten biliyorsunuz geçen hafta sezonu kapattı. Ee, çok önce biliyorsunuz Alpay kapatmıştı. Onun dışında bir eksiğimiz yok. Tam kadro olarak gidiyoruz yani şu anda.
E, artık çıkıyoruz işte bugün. Yarın e, artık finalimizi oynayacağız nasipse. Akşam sekizde. E, kısa bir süre kaldı. Yani tüm hazırlıklarımızı yaptık. E, tüm bir sezonun emeği artık son son doksan dakika dediğimiz gibi ya yüz yirmi dakika ya da penaltı vuruşları. Yani kısacası son bir maç. E, tüm gayretimizi vereceğiz. E, elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, inşallah buraya kupayla dönmek için e, büyük bir emek sarf edeceğiz. E, bu tür maçların büyüğü, küçüğü, rakibin küçüğü, büyüğü, güçlüsü, zayıfı olmaz. E, bu bir finaldir artık. E, böyle maçlarda mental olarak ayakta kalan genelde e, şampiyon oluyor. İnşallah biz de mental olarak hem fiziksel olarak ayakta kalırız, sahada kalırız. E, İnşallah buraya mutlu bir şekilde döneriz. Bundan sonraki röportajımız da inşallah şampiyonluk röportajı olur.
Ya tabii seyircisiz, taraftarımızsız çıkmak bizi çok zor zorladı bu sene. Değişik bir sezon yaşıyoruz. Ama e, sonunda buraya kadar geldik. Hedefimiz zaten buydu. Son maça kaldı. Biz e, Bu şehri mutlu etmek için, bu kulübü mutlu etmek için geldik. İnşallah Rabbim bize bunu nasip eder. Son maçı da oynayıp e, kupayı bu şehire getirmek.
Dediğin gibi e, son düzlükteyiz artık. İnşallah e, takımımızı buradan e, kurbanlarımızla gönderdik. E, İnşallah e, dediğim gibi Kocaeli'yi e, Cuma günü akşam e, yenip e, şehrimizin özlemle beklediği kupayı Sakarya'mıza armağan etmek istiyoruz. Allah yardımcımız olsun ama ben e, dediğim gibi e, şehirde bir kenetlenme var. Takımımız çok iyi kenetlenmiş durumda, çok iyi motive olmuş durumdayız. Hiçbir eksiğimiz yok. Allah'ımıza şükürler olsun. Takımımıza verdiğimiz bütün sözleri tuttuk. Onlar da bize bir söz verdi. Bu kupayı Sakarya'ya getireceklerini söylediler. O yüzden e, ben gayet e, aslına bakarsanız e, kupayı aldık gözüyle bakıyorum. Çünkü ben e, futbolcu kardeşlerim söz verdi. Sözlerini yerine getireceklerinden çok eminim. Zaten şehirde görüyorsunuz her yer bayraklarla donatılmış. E, şehrimizde inanmış durumda. İnşallah Cuma günü gece o kupayı alıp geleceğiz.